Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tabii ilk videom, bayağı heyecanlıyım. Bugün Beytüşşebap'ta bir tane dereye geldik. Derede e, yani şöyle bir yer. Babam burada eskiden volkan olabileceğini düşünüyor. Babam da hemen şurada uzun saçlı deli gibi gözüken. <laughs> E, e, taş bayağı var yani, bildiğiniz kumsal. E, kumsal gibi bir yer yani, mangal falan da yapacağız. Ee, yani öyle. Ve evet arkadaşlar, e, şimdi dallarmaya çıktık. Çünkü mangal falan yapacağız. Biliyorsunuz mangal yapmak için ısı lazım. Isı yapmak için ateş lazım. Ateş yapmak için de yanacak bir şey lazım. Burada ya ağaç çoğunlukla olduğu için dal yakacağız. Ee, şu an baya güzel taşlar var bu arada. Manzara bayağı iyi. Bu da Fatih abim.
Gözlüklü.
Fatih, Fatih abim ama şu an yani birazcık. Fatih abi şunu da al. Evet. Ee, dal vardı ama almadı.
Olta buldum.
Ne?
Olta.
Ne buldu?
Olta.
Aa, babam olta buldu. Tabii bu oltaysa.
Ama iğneleri yok.
Ne?
Birbirine dolanmışız.
Birbirlerine dolmuş.
Dolanmış.
Tamam babiş gel, darama, dallarıma çıkıyoruz ya. Allah Allah. Vallahi ben ben, ben babamla dalamak için daha şeyim ya. Ee, arkadaşlar. Yok artık ama. Arkadaşlar vallahi. Ne? Babam bir şey bulmuş da anlamadım. Ne buldun?
Dinozor kemiği.
He, kesin dinozor kemiğidir bu ya. Arkadaşlar bana inandınız mı? Yani büyük ihtimalle inanmamışsınızdır. Çünkü yani öyle dinozor kemiği mi olur? Bu yaş.
İnandıysanız like yapabilirsiniz.
İnandıysanız like atın. İnan, inanmadıysanız abone olun arkadaşlar. Ee, vallahi şuraya düşersem çok kötü olur. Arkadaşlar burada taşlık bir yer var. Babiş! Çıkak mı şuraya? Arkadaşlar taşlık yerde elimde tutası. Ne?
Ne düşer?
Suya düşeceğiz diyor. Bence de haklı. Arkadaşlar valla dal arıyoruz ama benim bulabildiğim tek dal bu. Ya böyle dal mı olur? Neyse en azından dal. Bu yaş. Arkadaşlar valla burada kuru dal bulmak ne zormuş la. Bak. Valla şu dalda iki de bir ayağım takılıp duruyor ha. Evet arkadaşlar, bir tuvalet molasından sonra yine sizler beraberiz. Valla ben dal aramaya çıktım ama kuru dal yoktu, kuru dal. Valla Fatih amca böyle bayağı bir şey bulmuş. Ben hiçbir şey bulamadım ya. Arkadaşlar şimdi babama kapışma teklif edeceğim. Taş sektirme kapışması, bakalım kim kazanacak. Babiş!
Sen artık onun yenisini getir.
Taş sektirme V S'sine var mısın?
Bize tam ara da.
Taş sektirme yarışması. Evet arkadaşlar. <laughs> Kabul etti. Evet şimdi taş alıyorum. Ama vallahi taş yok ya. Taş yok. Taş yok. Kaç sekti? Öf. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben hiç iyi değilim ya. Ben biri bile sektiremem. Bu ne lan?
Oğlum kendini göstersen yukarıyı gösteriyor.
Bu arkadaşlar. Şimdi şöyle taşlar var da bunların hiçbiri olmaz. Yani siz görüyorsanız lütfen yorumlara yazın yani. Yorumlara yazın ki ben anlayayım. Ha, hiçbir taş yok.
Bir sürü taş var. Nasıl taş yok?
Yani şey, aha, şu buldum arkadaşlar bu. Bu seker. Herhalde. Kaç sekti?
Bir.
Bir. Ya arkadaşlar benimkiler cıp deyip geçiyor ya. Aha! Aha, bunu yenemezsin. Arkadaşlar bunu yenemez. Bunu yenemez. Ha! <laughs> Ee, hadi oğlum. Hadi şimdi deniyoruz. Cup. Arkadaşlar vallahi olmuyor ya. Aa. Fatih abi. Dal buldum. Yaş mı kuru mu bilmiyorum.
Git şu otların arasında mantar ara.
Hayır, mantar aramam ben. Evet arkadaşlar hala taş arıyorum ben. Eee babiş. Kapışma bitmedi daha ha.
Daha var bitmesine. Arkadaşlar. Yani taş yok. Hem taş yok hem beceriksizim ya. Bu nasıl taş lan? Aha, bulmadım. Neden? Hiç şansın yok. Hemen atıyorum. Attım. Öf. Aha, bir tane taş buldum da sıkışmış. Olmadı. Hem oval hem düz lazım. Evet evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Öbür videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.